Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Oyuncu, yönetmen, çevirmen ve yazar Ahmet Levendoğlu 80 yaşında hayata gözlerini yumdu. Usta sanatçı Ahmet Levendoğlu 1945 yılında dünyaya geldi. Robert Koleji'nden mezun olduktan sonra İngiltere'de Royal Academy of Dramatic Art tiyatro bölümü mezunu olan Levendoğlu sanat hayatına da İngiltere'de başladı. Türkiye'de ilk olarak Gen Art Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Yıllarca tiyatroya gönül vermesine karşın tiyatro kökenli diğer birçok sanatçı gibi kamera karşısında fazla etkin olmadı. Tiyatro Stüdyosu adıyla kurduğu özel kurum birçok oyun sergilemenin yanı sıra tiyatro eğitimi de vermektedir. Usta sanatçı, Binbir Gece, Küçük Kadınlar, Son gibi birçok dizide rol almıştır. Biz de usta sanatçı Ahmet Levendoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.